Sevgili arkadaşlar merhabalar, iyi hafta sonları diliyorum herkese. Nihayet haftalar sonra yüzümüz bir nebze olsun gülebildi. Endeks malum geçtiğimiz haftanın gelişmeleri ve özellikle Cuma günü CHP kayyum veya kurultay davası olarak adlandırdığımız mutlak butlan davası olarak da isimlendirilen davanın kararı geldi. Dolayısıyla bu konudaki iddiaların hepsi asılsız kaldı veyahut da sonuçsuz kaldı diyelim. Zira davada konusuz kaldı ifadesi mevcut. Eskilerin ifadesiyle mutlak butlan için keemlen yekün ifadesi kullanılırdı. Yani her şeyiyle toptan olmamış sayılan bir gelişme. Değerli dostlar, bu analizimizde sizlere bundan sonra Borsa İstanbul'da yeni bir sayfa açıldığı kanaati, umuduyla yıl sonuna kadar oldukça iyimser bir tablonun devam edebileceği ki benim malumunuz beni uzun zamandır takip eden arkadaşlarım çok iyi bilirler ki ben 2025 yılının ilk anından itibaren endeksin 13.000 çok özür diliyorum. 12.400 12.500 direncini aşmasını mütakip 13.500 14.000 lira hatta daha da ilerilere gitme potansiyelinin olduğunu savundum. Zira borsanın en olumsuz günlerinde 18-19 Mart İmamoğlu davası, işte gözaltına alınması, diploma iptali, ardından uluslararası piyasalarda veya jeopolitik anlamdaki bir takım sorunlar, art arda gelen soruşturmalar, gözaltılar, kayyum kararları gibi bütün bunların hepsine rağmen görüşümü hiç değiştirmedim. Şimdi değerli arkadaşlar, eğer bunları biz yaşamamış olsaydık endeksin bugün 13.000, 13.500 civarlarına zaten ulaşmış olabileceğini ve önümüzdeki süreç için ise yıl sonu rallisi veya fonların iyi bir karne yaratmak, yılı çok iyi bir performans ile tamamlayıp yeni yılda müşteri kaybetmemek veya yeni müşteriler kazanmak manasında bir şekilde endeks ve de hisseler hususunda daha aktif olabileceklerini dikkate almak gerekiyordu. Yine şu anda bu döneme geldiğimiz görüşündeyim. Artık önemli bir endeks üzerindeki önemli bir kamburu attı diyebiliriz. Evet, bundan sonra da bir takım davalar vesaireler olacaktır. Zira Söz konusu kararın açıklandığı gün bir casusluk davası soruşturması da gündeme geldi. Artık gündem bunun da meşgul olacak bir süre. İşte arkadaşlar, böylesi durumlar siyasetin ekonomi ve finans dünyaları üzerindeki etkisini net olarak algılayabilmek bakımından zannediyorum çok önemli bir örnek teşkil ediyor. Zaman zaman siyasi konularla ilgili yorum yaptığımda bazı arkadaşlar senin işin siyaset değil, bize işte ekonomi anlat, borsa iner çıkar bunu anlat diyorlar. Ama arkadaşlar maalesef ki siyasi kararlar, politik kararlar hiçbir şekilde piyasa, finans ve borsa nezdinde ayrı tutulamayacak, göz ardı edilemeyecek kavramlar. Evet, şimdi Merkez Bankamız bu arada geçtiğimiz hafta 100 puanlık bir faiz indirimi yaptı. Aslında hiç indirmese daha iyi olacaktı. Hatta borsa için bile daha iyi olacağını düşünüyorum. Çünkü yabancı sıkı para politikasının devam ettiğine dair bir inanç içerisinde daha güvenli bir düşünce içinde olacaktı. Ama 100 puanlık bir indirim dostlar alışverişte görsün misali. Şahsi beklentim Kasım ayında bir indirim olmayacak. Bunu birkaç analiz öncesinde de ifade ettim. Ama Aralık ayındaki indirimin belki biraz daha yüklü, belki biraz daha fazla. Yani şu an 39,5'lara indik. Efendim 37,5'lar civarında. Enflasyonun zaten 32-32,5'lar civarında yıl sonu ulaşacağına dair kanaat ciddi şekilde arttı. 5 puanlık bir faiz farkının olması makul gibi görülebilir diye düşünüyorum. Bu bağlamda ise önümüzdeki Aralık ayını, pardon Kasım ayının geçilmesi ve Aralık ayındaki toplantıya atfen bir beklenti oluşturulmak suretiyle de endeksin biraz daha doping bulmuş halini görebiliriz diye düşünüyorum. Evet sevgili arkadaşlar, endeks malum Cuma günü aslında benim de şahsi kanaatim olumsuz bir karar beklemiyordum. Ama ertelenmesi yönünde bir karar verilir diye bekliyordum. Zira bu tür davaların genellikle sonuç değil süreç odaklı davalar olduğunu düşünürüm şahsım adına. Dolayısıyla bu sürecin ertelemelerle biraz daha sürüncemede kalacağını beklerken mahkemenin karar iddiasında bulunması ve olayı net bir şekilde bitirmesi tabii ki piyasalarda önemli bir coşku yarattı. Evet, 11.000 üzerine çıktık. 11.158 seviyesiyle 11.200 direncine oldukça yaklaşıldı. Tabii ki çok normaldir. Özellikle günlerden cuma günü olması.
Vade sonuna yaklaşıyor olmamız ki arkadaşlar bu konuda hemen tırnak içerisinde belirteyim. Ekim vade sonu gerek endeks kontratlarında gerekse hisse pay kontratlarında 5 gün değil 4 günlük bir zamanımız kaldı. Yani arkadaşlar 29 Ekim tatilini unutmamak gerekiyor. Bunu özellikle belirtmiş olayım. Şimdi gelelim bir diğer önemli hususa. Önümüzdeki günler itibariyle öncelikle endeksin Cuma günü yaşamış olduğu %3 ve üzerindeki yükseliş, hatta bankacılık endeksinin bir ara %9'lara ulaşan primliliği, efendim İş Bankası C'nin tavan seviyesine kilitlenmesi bir süre gibi unsurlar bankacılık endeksinin de bu konuda önemli bir katkısı olduğunu ifade ediyor. Dolayısıyla gerek holding gerek bankalar nezdinde endekste bir hareketlilik var. Biliyorum şu anda bana diyeceksiniz ki ya hocam evet güzel iyi hoş da yani endeks yükseldi, şuraya geldi, buraya geldi. Şu banka şöyle prim yaptı, bu banka böyle prim yaptı ama benim hissem hala yerinde sayıyor. Benim hissem hala 4 ay 5 ay önceki değerinde. Kıymetli dostlarım, bu konuda yani ne söylenebilir bilmiyorum. Hisse seçiminin son derece önemli olduğunu bir kez daha vurgulamaktan başka beta değeri, yani endeks yükseldiğinde daha hızlı yükselebilecek olan hisseleri seçmenizde fayda olduğunu söylemekten başka bir şey elimden gelmiyor. Zira bir hissenin alımını yaparken eğer beta değerine bakıyorsanız, yani bu hisse endeks yükseldiği zaman ona paralel mi hareket ediyor, yoksa endeks düştüğü zaman veya endekste bir hareketlilik olmadığı zaman kendi kafasına göre bir seyir içerisinde mi, bunun hesabını veyahut da analizini yapmak durumundasınız değerli arkadaşlar. Diğer unsurlara girmeyeceğim. Altın vesaire, onlarla ilgili ayrı bir analiz aktaracağım değerli arkadaşlar. Evet, yıl bazında sizlere uzunca bir zamandır ifade ettiğim şu ki ben 2025 yılı içerisinde 9575 seviyesinin aşağısına gelmeyeceğimizi düşünüyorum dedim. Zira 2025 yılında neredeyse endeksin başına gelmeyen kalmadı. Ama bütün bunlara rağmen ağırlıklı olarak 10.000 üzerinde tutunmaya gayret gösteren bir endeks tablosuyla karşı karşıya kaldık. Yabancı satışlarına ve faizlerin yüksekliğine, altın fiyatlarındaki önemli hareketliliklerin ve KKM'den çıkan paranın bir şekilde altına ve faize yönelmesine rağmen, yani borsaya neredeyse akan kaynakların hemen hemen birçoğu Vanaları kısılmış olmasına rağmen borsamızın böyle bir direnç gösterip de daha düşük seviyelere gelmemesini bir avantaj olarak görebiliriz. Evet, MSCI piyasalarında veyahut da işte gelişmekte olan piyasalarda veya genel anlamda küresel piyasalar adına borsamızın dolar bazında ucuz kaldığı söylenmekte. Kıymetli arkadaşlar, şunu net olarak ortaya koyalım ki ucuzluk veyahut da pahalılık kavramı tek başına alım ve satım için yeterli bir indikatör veyahut da yeterli bir kavram değildir. Kimi zaman ucuz olan bir hisseyi alırsınız, daha düşmez dersiniz, çok daha düşebilir. Kimi zaman da pahalı olan bir hisse sizin için değeri yükselmiştir, 3-5 ayda çok önemli primler yapmıştır. Hayır, buna el sürülmez dersiniz ama o hisse sizin için pahalıdır. Fakat pahalı olan bir hissenin daha da pahalılaşmayacağının da bir garantisi yok. Kıymetli dostlar, malumunuz bu yıl biz 11.763 direncine yaklaştık ve 11.604 seviyesini gördük. An itibariyle 11.763 seviyesini geçmek zorundayız. Bu seviyenin tabii öncelikle 11.000 üzerinde tutunmayı başarmalıyız. Yani pazartesi günü itibariyle bir miktar kar satışı, bir miktar bir nasıl <clears throat> ifade edilir? Coşkunun kendini sükunete, sakinliğe bırakması olarak diyelim olabilir. Ama bu durumun kalıcı bir şey olmayacağını ve 10.850 seviyesine kadar oluşabilecek olan geri çekilmeler sonrasında tekrar endeksin 11.000 üzerinde tutunma, 11.400 ve ardından da 11.600 TL bazlı tarihi zirvesini geçerek 12.200'lere doğru bir yönelimle yeni bir tarihi TL bazlı zirve yaratacağını düşünmekteyim. Şimdi sevgili arkadaşlar, bu grafiğimden uzaklaşmak kaydıyla endeksin an itibariyle bir Fibonacci impulse röntgenini çektiğimiz zaman karşımızdaki unsur bize şunu söylüyor. Diyor ki 10.841 seviyesi artık senin için çok önemli ve güçlü bir destek. Eğer sen yükselişini devam ettirmek istiyorsan bu seviye aşağısına gelmeyeceksin ve bu noktada 11.328 seviyesindeki dirence dikkat et. Burada biraz zorlanabilirsin. Buradaki zorlanma, para çıkışı vesaire gibi özellikle büyüklerin tavırlarına dikkat et. Buranın aşılması durumunda 11.600-700 olarak ifade ettiğimiz tarihi direncimizi daha kolay aşma şansın olup 12.100'lere, 12.100, 12.200 bölgesine doğru hareketlenebilirsin, buralara doğru ulaşabilirsin şeklinde bir görüntü arz etmekte bizim için.
Peki sevgili arkadaşlar, pazartesi günü adına özellikle 10.941 üzerinde kapandık. 10.925 pivot değerimiz ve bu pivot değerinin üzerinde kalınması çok büyük ehemmiyet arz ediyor. Evet, bunun aşağısına 40-50 puanlık bir sarkma olabilir ama bir sonraki desteğimiz 10.700'lerde olduğu için buralara kadar yaklaşmadan az önce ifade ettiğim gibi 10.850'ler civarından yeniden hareketlenip 11.000 üzerine, ki burada arkadaşlar ilk direncimiz, pivot direncimiz olarak 11.189 veya 11.200 diyelim. Daha sonra 11.400'ü ve sonrasında da 11.685 seviyesini pivot direnç hedefleri olarak görmekteyiz. Peki değerli arkadaşlar, haftalık grafiklerimiz itibariyle konuya bakacak olur isek 12.615 seviyesinin haftalık manada uzunca bir zamandır sizlerle paylaştığım analizler itibariyle bir hedef konumunda olduğunu ama 11.069 seviyesinin geçilmesi ve bunun üzerinde kalıcı olunması şartıyla. Dün, daha doğrusu Cuma günü gelen son derece olumlu haberin etkisiyle bir durum, oldukça coşkulu bir tabloya tanık olduk. Ama asla ve asla bir tek veri, bir günlük kapanış, bir anlık gelişme bizim için endeks uçuyor veya endeks batıyor gibi yorumlar yapmaya asla müsaade etmez. Biz her zaman temkinli olmayı, birkaç teyit aldıktan sonra ancak evet endeks döndü, evet şu oldu, bu oldu diyebiliriz. 12.615 seviyesinin aşılması ve geçilmesi ise bizi 15.000'lere ulaştıracaktır. Bu detayı göstermeme gerek yoktu. İzleyen arkadaşlarım zaten bu grafiğime son derece aşina konumdalardır. Evet değerli arkadaşlar, bu da haftalık anlamda bu yıl 8872 seviyesine kadar yaşanmış olan Mart sonlarında İmamoğlu mevzusuyla birlikte yaşamış olduğumuz geri çekilmenin dip noktası ve gördüğümüz en yüksek noktayı referans almak kaydıyla çizdiğimiz Fibonacci çalışmasında 10.239 seviyesinin bir destek olduğunu, ki bunun aşağılarına kaydık şuralarda olduğu gibi, ardından 10.561 üzerine çıkıldı ve %23.6'ya denk gelmekte olan 10.960 seviyesi bizim için arkadaşlar artık bu çizim itibariyle önem arz ediyor. Yani 10.960, 11.000 hiç fark etmiyor. Artık 11.000 üzerine yerleşmemizin gerekli olduğu net bir şekilde belli.
Peki bankacılık endeksine baktığımız zaman bankacılık endeksi önemli bir kanalın aşağısına gelmişti ve tekrardan bu kanala doğru yöneliyor. Umarız ki 16.000 seviyelerine doğru bir erişim yakalayabilsin. Ve endeksin aylık grafiğine bakacak olur isek Ekim ayı için, yani içinde bulunduğumuz ay için pivot değerlerinin öngörmüş olduğu 10.957 seviyesi pivot imiş. Yani biz bunun aşağısına geldik maalesef ve şimdi de artık üzerine çıkma çabasındayız. Diyor ki bu ay 11.650, 12.233 ve 12.926 seviyeleri Ekim ayının önemli pivot direnç noktalarıdır diyor. Evet, 12.900'lere belki 12.200'lere gitme şansımız kalan sürecin darlığı ve özellikle de vade sonunun yaklaşması özelinde oluşabilecek baskılar ile ve yine çok kısa süre içerisinde endeksin hızlı bir tepki vermiş olmasından ötürü belli kurum ve yatırımcıların kısa vadeli bir kar realizasyonu yapmak istemeleri dahilinde endeks biraz daha temkinli bir şekilde yükseliş gösterebilecektir. Bugün itibariyle Ekim ayı bitmiş olsa idi, bakın Ekim ayı bitmiş olsaydı bir varsayım üzerinde hareket ediyorum. Endeks için 10.800 seviyesi önemli bir pivot noktası ve 11.500 küsür, 12.000 ve 12.750 Kasım ayı için şu anki parametreler itibariyle dikkat edilmesi gereken değerler konumunda. 10.350 noktası ise destek manasında dikkat edilmesi gereken parametre. Haluk göstergemiz aylık bazda da olumlu konumunu devam ettiriyor. Zannediyorum bir de evet dolar grafiğimiz olacak. Dolar grafiğimizde sevgili arkadaşlar 258.88 dolar seviyesindeki önemli bir direnci üzerindeyiz. 266'lara kadar çıktık ama başarılı olunamadı. 270 dolar önemli. Buranın geçilmesi, aşılması 290, daha sonra ise 320 dolar seviyelerini gündeme getirebilecektir. Peki viop cephesinde neler oldu veya neler oluyor, neler yaşanıyor? Bir de ona bakalım isterseniz. Yani kurumlar, VİOP'un ağababaları dediğimiz kurumlar ne yapıyorlar? Şimdi arkadaşlar bir kere daha ifade edeyim. Ekim kontratları şu anda gördüğünüz endeksin Ekim kontratlarıdır. Ekim kontratlarının son birkaç günündeyiz. Artık Aralık kontratları açılacak. 21.000 kontratlık 21.500 Garanti Bankası'nın elindeki shortları kapatmak niteliğinde long yaptığını görüyoruz. Yani bu bir short kapanışıdır. Bank of America yine aynı şekilde elindeki yüklü miktardaki shortlardan yavaş yavaş bunları azaltmaya çalışıyor. HSBC yine benzer bir şekilde.
Diğer taraftan elinde long bulunduran TEB Yatırım ise 35.000 kontrat civarında, yine Yapı Kredi 20.000 kontratın üzerinde elindeki longları kapatmış. Peki bu bizim için tehlikeli bir durumu? Hayır arkadaşlar, çünkü burada hemen kapatılan pozisyonların ardından ne yapıldığına bakmamız gerekiyor. Ne yapılmış? TEB 16.750 kontratlık alım yapmış. Cuma günü bir taraftan kapatıyor, diğer taraftan ise yeniden alım yapıyor. Deniz Yatırım aynı şekilde, Garanti Yatırım aynı şekilde, Bank of America ise kendince short noktasındaki stratejisini devam ettiriyor. Peki Aralık kontratları nezdinde, Aralık bu vadenin en başından bugüne, yani kümülatif dediğimiz en başından bugüne pozisyonlar nasıl şekillenmiş? Arkadaşlar 44.000 45.000 kontrata yaklaşan bir TEB Yatırım long liderliğini, Deniz Yatırım'ın 15.960 16.000 long liderliğini, efendim Yapı Kredi Bankası'nın da 8.750 long liderliğini görürken Bank of 31.000, HSBC 22.000 küsürler civarında short konumda. Alıcı ve satıcılar bakımından birbirine son derece yakın değerleri görmekteyiz. Ama TEB Yatırım'ın yine henüz vadeye başlamadan bile long pozisyonlarını artırmak yönündeki eylemlerinin, eğilimlerinin ben önümüzdeki süreçte olumlu beklentilerin mevcudiyetinin bir nişanesi olarak gördüğümü ifade edebilirim. Tabii ki arkadaşlar bir diğer önemli konu da pazartesi, Cuma günü özellikle Bank of America'nın çok ciddi alımları vardı. 6 milyar 258 milyon TL civarında bir alım gerçekleştirdi. Alımlarının 1,5 milyon TL'si Türk Hava Yolları, yine 1 milyon TL üzerinde pardon 1 milyar TL üzerinde İşçiye nezdinde gerçekleşmiş olması, bu arkadaşlar önemli bir detay. Aselsan'da satışta olması biraz işte Putin'le Trump veya Xi ile aradaki yumuşama diyebileceğimiz suni bir takım gelişmeler dahilinde küresel manada veya jeopolitik manada risklerin azaldığı hususuna bağlı olarak Bankof'un bu miktarda bir satış yapması, Aselsan'da 1 milyar TL'ye yaklaşan bir satış yapması oldukça normal karşılanabilir. Yine Tera Yatırım'ın 3.7, TEB Yatırım'ın 2.5, QNB Yatırım'ın 2.3, HSBC Yatırım'ın 1.9 milyonluk satış alımlarının ise önemli olduğunu ifade edebiliriz. En çok satışı yapan Yapı Kredi Yatırım idi. Yapı Kredi Yatırım Türk Hava Yolları'nda oldukça ciddi bir satış yapıyor. Ereğli'de, Akbank'ta ve Koç Holding'de satışlarını yoğunlaştırmış olarak görülmekte. Ereğli'den, Yapı Kredi'den sonra Info, Bulls Yatırım ve A1 Kapital gibi <clears throat> kurumları görüyoruz ama 7 milyon TL'lik net bir para girişinin olması oldukça manidar ve oldukça kabul edilebilir. Hacmi destekleyen, özellikle ve özellikle hacmi destekleyen, yükselişi destekleyen bir kriter olarak vurgulayabiliriz. Bu arada arkadaşlar hemen şeyi de ifade edeyim sizlere, burası eksik kalmasın. İşçi'de 600 milyon üzerinde, Türk Hava Yolları'nda 550 milyon üzerinde, Tehol'de 360 milyon üzerinde, Yapı Kredi'de 239, Pegasus'ta 230, Tüpraş'ta 160-170 milyon civarlarında para girişleri Cuma günü itibariyle gerçekleşmiş. En yüksek para çıkışı Banko satışlarından da anlaşılacağı gibi Aselsan'da 565 milyon, Ereğli 425, Vakıfbank 213, Enka 130. Evet değerli arkadaşlar, borsa endeks dedik. Viop detaylarına değindik. Cuma günü ne oldu, ne bitti bunları bir şekilde özetledik. Önümüzdeki hafta yine sosyal medya hesaplarımdan sizlerle anlık bilgilendirmeler veya değişik konular da olabilir. Bunlara ilişkin olarak çeşitli paylaşımlarda bulunmaya çalışacağım. Sonsuz sevgilerimi iletiyorum. Umarım bu hafta da oldukça güzel ve hoş geçer. En azından yüzümüz bir nebze olsun tebessüm etti. Biraz daha böyle gülmeye yaklaşır bir moda gelecek şekilde önümüzdeki haftayı bir 11.600 denemesi yaparak tamamlamak oldukça hoş bir durum olacaktır. Kasım ayına giriş noktası itibariyle Kasım ayına güçlü bir giriş olması münasebetiyle. Değerli dostlar, sizlerin beğenileri ve retweetleri bizler için çok önemli. Yorumlarınız çok önemli. Lütfen bunu ihmal etmeyiniz. Biliyorum hepiniz emeğe saygılı insanlarsınız. Ama işte unutmak, vakit bulamamak gibi bir şeylerden kaynaklı olarak ihmal ediliyor. Ben hatırlatmış olayım. Sevgi ve saygılarımla hoşça kalınız efendim.